Şehitkamil Belediyesi her yıl Ramazan ayında düzenli olarak yaptığı gıda yardımı bu yılda on binlerce dar gelirli aileye yapıldı. Ramazan ayı öncesinde gıda yardım kolileri tüm ailelerin evlerine teslim edildi. İlçe genelinde farklı noktalarda bulunan dar gelirli ailelere ulaştırılan gıda yardım kolisi içerisinde bulgur, makarna, yağ, şeker, mercimek ve et gibi temel gıda malzemeleri bulunuyor. Yardımlar ailelere Şehitkamil Belediyesi görevlileri tarafından imza karşılığında teslim edildi. Yapılan yardımlara ilişkin açıklamada bulunan Nurtepe Mahalle Muhtarı Ahmet Altın ve Münif Paşa Mahalle Muhtarı Mehmet Bay şu ifadeleri kullandılar.
Ramazan ayı vesilesiyle bize müracaat eden dar gelirli ailelerimizin listelerini belediyemize ilettik. Sağ olsun belediyemiz Ramazan ayı başlangıcından itibaren dar gelirli ailelere ve bu ilettiğimiz listeye dağıtımını başladı. Dağıtımlarımız hala devam etmektedir. Dağıtımlarımız Ramazan ayı boyunca devam edecek. Bu dağıtımlardan dolayı Başkan Rıdvan Fadıloğlu'na ve ekibine çok teşekkürler sunarım mahallem adına. Teşekkürler.
Sayın Belediye Başkanımız dar gelirli insanların ellerinden tutmaya başladılar. Görüyorum da gönderdiğimiz insanlara da mümkün olduğu kadar yardımcı olup evlerine getirmeye devam ediyorlar. Bundan dolayı yapmış olduğu hizmetten dolayı ekibine ve kendine teşekkür ederim.